üç üzeri x eşittir y ise yirmi yedi üzeri x'in y cinsinden değeri nedir? Şimdi benim yirmi yedi üzeri x'ten y görebilmem için aynı mantık, y demek üç üzeri x demekmiş. Demek ki bunun içerisinde ben üç üzeri x göreceğim. Ben üçü sonuçta nerede görürüm arkadaşlar? Bu yirmi yediden göreceğim. yirmi yedi üçün kaçıncı kuvveti? Bayağı bir üç yazalım şöyle. yirmi yediyi görünce duralım. üç kere üç dokuz, dokuz kere üç yirmi yedi. Durduk. Kaç tane üç ile yakaladım arkadaşlar? üç tane üç ile yakaladım. Demek ki bu yirmi yedi üçün üçüncü kuvvetiymiş. Şu an burada yirmi yedi var. Peki bu yirmi yedinin bir de ekstra kuvveti yok mu? Var. Nedir o? X. Onu da yazdım arkadaşlar. Şu an bakıldığında bizim y'ye gitmemiz lazım. Y'ye gitmemiz için de üç üzeri x görmemiz lazım. Şu an benzer bir şey görüyorum ama bakın x dışarıda kaldı. Aynı mantık arkadaşlar. Onu içeri çekip üçü dışarı yazamıyor muyum? Yazıyorum üssün üssü kuralından dolayı. Şimdi gördüğümüz üç üzeri x benim için nedir arkadaşlar? Y'dir. Bu y'nin de kaçıncı kuvveti mevcut? Üçüncü kuvveti mevcut. O zaman bu ifadenin y cinsinden karşılığı ne olacaktır arkadaşlar? Y küp olacaktır. Üçüncü kuvvet küp olarak ifade edildiği için y küp diyoruz. Şimdi burada birden fazla, yani burada nasıl bir tane bilgi verilip de işte onu içinde arıyorduk. Burada dikkat edin, iki tane bilgi var. Bir x var, bir y var. Bir iki üzeri a'ya bağlanmış, biri de beş üzeri a'ya bağlanmış. elli üzeri a'dan x, y göreceğiz. Yani iki tane şey görmeye çalışacağız. Hem iki hem beş görmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Kimin içerisinden? ellinin içerisinden. Şimdi böyle birden fazla bilgi varsa burada bu elliyi bir açalım görelim. ellinin içinde kaç tane iki, kaç tane beş var? Arkadaşlar elliyi bölen çizgisine koyuyoruz. ikiye bölelim. Ne olur? Burası yirmi beş olur. ikiye bölünmüyor. beşe bölelim. Ne olacak? beş olacak. beşe bölelim. Ne olacak arkadaşlar? bir olacak, bitecek. Yani ben elli yerine bir tane iki çarpı iki tane beşin çarpımı. Yani ne yazabiliyorum arkadaşlar? beşin karesi yazabiliyorum. Şimdi ellinin yerine ben iki çarpı beşin karesi yazdım. Bir de bunların kaçıncı kuvveti var? A kuvveti var. Şimdi çok önemli bir durum.
Arada çarpma varsa, arada çarpma varsa bu A hem ikinin kuvvetidir hem de bu ifadenin kuvvetidir. Yani beşin karesinin kuvvetidir. Arada çarpma varsa. Şimdi siz bunları ayrı ayrı çıkarmak isterseniz eğer ikiyi dışarı çıkaracaksanız bu üs buna etki edecektir. Yani iki üzeri a olarak çıkacaktır. Çarpı bunu da ayrı çıkarmak istiyorsanız beşin karesi olarak çıkarırsınız ama bu a bunun komple üssü olacak. Yani şunu şöyle paranteze aldığımızda buraya bir a yazmak kesinlikle zorundayız. Yani ikisinin de üssü olduğunu simgeliyorum. Şimdi bakıldığında ben bu ifadeden x ve y görmek istiyordum. X görmek için iki üzeri a'ya muhtaçtım. Evet, işte burada görüyorum şu an. Y görmek için de beşin a kuvvetine ihtiyacım vardı. Bakıyorum beşin a kuvveti şu an yok. A dışarıda kaldı. Ama ben biliyorum ki oradaki a'yı içeri çekebilirim. Çekersem ikiyi de ne yapacağım arkadaşlar? Yukarı çekeceğim. Şimdi bakıldığında iki üzeri a benim için ne? X. beş üzeri a benim için ne? Y. Ama o y'nin nesi var arkadaşlar? Karesi var. Demek ki elli üzeri a'nın x ve y cinsinden değeri benim için ne yapacakmış? X çarpı y'nin karesi yapacakmış. Şimdi arkadaşlar üslü sayılarla ilgili bir duruma daha bakalım. Mesela ikinin dördüncü kuvveti aynı zamanda dördün karesine eşittir diyebiliyoruz. Neden? ikinin dördüncü kuvveti de on altıdır. dördün karesi de on altıdır. Şimdi bunu üstleri azaltarak ikinin karesi dersem dört. dördün o zaman kaçıncı kuvveti demem lazım? Çünkü bir eşitlik kuruyorum. Eşit bir şey olması lazım. Burası eğer dört ise bu da dördün birinci kuvveti olacak. iki üzeri altı dersen ikinin altıncı kuvveti altmış dört. O zaman dördün hangi kuvveti altmış dörttü? Üçüncü kuvvetiydi. Şimdi arkadaşlar bu sonsuza kadar iner ya da aşağıda aynı şekilde sonsuza kadar gider. Buradan bir kural çıkartacağız. Bakın hep aynı tabanları kullandım. Mesela şu iki ve üçüncüyü baz alırsak aynı taban için konuşuyorum. Üstler oranı neyse, bakın dikkat edin. İki tabanı için buradaki üst dört, buradaki iki. Bu oran ne ise eşittir diğer taban için üstler oranına. Gerçekten bakın dört bölü iki ikidir, iki bölü bir ikidir, eşittir. Üstten iki tanesini baz alalım. Mesela şunu kapatıyorum. Dikkat! Aynı tabanın üstleri yani iki. Altının dörde oranı Bakın aynı tabanın üstlerinin oranı. Yön de önemli. Buranın buraya diyorsam diğer taban içinde bunun buna oranı demek zorundayım. Gerçekten doğru mu? Yani eşit midir? Evet, sadeleştiriyorum iki ile. Sadeleştiriyorum iki ile. Doğrudur. üç bölü iki eşittir üç bölü iki çıkıyor. Ve öyle düz bir orandan bahsedebildiğimi görüyorum. Mesela en üstteki ile en alttaki arasında bir şey söyleyebilir miyim? Bakıyorum. iki, iki. Aynı taban için konuşuyorum. Üstleri oranı, yani altının ikiye oranı diğer taban için üstler oranına eşittir. Gerçekten altı bölü iki üçtür. üç bölü bir de üçtür. Demek ki böyle bir oran yapabiliyoruz. Şimdi bunun sorusunu nasıl sorabiliriz? Bakalım hemen. iki üzeri üç x eşittir üçün ikinci kuvveti. iki üzeri altı eşittir üç üzeri y ise x çarpı y nedir diyor. Şimdi lütfen dikkat edin. İki aynı tabana birden fazla denklem vermiş. İşte benim burada yaptığım gibi, yani birden fazla. Bakın iki ile dördü kullanmıştım ben burada. Burada iki ile üçü kullanaraktan vermiş. Ben biliyorum ki elimde birden fazla bunların eşitliği varsa aynı taban için üst oranı neyse, bakın buradan başlayalım. üç x'i altıya oranlayalım. Diğer taban için üstler, bu üç üzeri y, üstler oranına ne olacaktır arkadaşlar? Eşit olacaktır. Yani üç x bölü altı eşittir iki bölü y olacaktır. Şimdi burada ne yapıyorduk? Arada eşitlik varsa içler dışlar çarpımı, yani çapraz çarpımlar birbirine ne olacaktı? Eşit olacaktı. üç x ile y çarpılırsa ne olur arkadaşlar? üç x y olur. Eşittir. iki ile altı çarpılırsa ne olur? on iki olur. Buradan iki tarafı da katsayı olan üçe böldüğümüzde x y on iki bölü üçten kaç çıkacaktır? dört çıkacaktır. Yani x y dediğimiz şey x çarpı y'dir sonuçta. Yani bana sonuç dört olarak çıkacak. Örnek üç üzeri üç üzeri iki x eşittir yirmi beşin ikinci kuvveti dokuz üzeri iki yüz yirmi beşin iki y kuvveti ise x çarpı y nedir? Şeklinde bir soru. Şimdi arkadaşlar aynı mantık geçerli de. Burada mesela ne güzel ikiye dört vardı, ikiye dört vardı. Burada ikiye üç, ikiye üç vardı. Direkt üstleri oranlamıştım ama burada benzer şeyler yok gibi. Yani üç var, yirmi beş var, dokuz var, yüz yirmi beş var. Tabanlar bunlar. O zaman böyle bir mantık yapamam diyorum ama bunları En böyle gidebileceğim yere kadar götüreyim. Mesela üçü görüyorum. Şu dokuzdan da üçü aslında istesem göremem mi? Hemen bir düzenleme çekelim. üç üzeri iki x eşittir. yirmi beşten de dikkat ederseniz beş görebiliyorum. Öncelikle şundan bir beşi görelim. yirmi beş. beşin kaçıncı kuvveti arkadaşlar? İkinci kuvveti. Yazıyorum. Bir de bunun ikinci kuvveti daha var. Yani sonuçta üç üzeri iki x eşittir. iki ile iki çarpılırsa ne olacaktır? beşin dördüncü kuvveti olacaktır. Şu bir denklem olarak elimde kalacak. İkincisinde düzenleme yapalım arkadaşlar. dokuzu kime benzetiyoruz? üçün karesine benzetiyoruz. Şurada yazalım yani dokuzun ikinci kuvveti eşittir. yüz yirmi beş, yüz yirmi beş üzeri iki y. Burada hemen bir taban çevirmesi yaparsak dokuz, üçün kaçıncı kuvveti arkadaşlar? İkinci kuvveti. Benim bir ikinci kuvvetim daha var. Eşittir. yüz yirmi beş, beşin kaçıncı kuvveti? Üçüncü kuvveti. Burada bir de iki y var. Üssün üstünden dolayı iki kere iki ne olacak? üç üzeri dört olacak. Burada üç ile iki y çarpılırsa ne olacak arkadaşlar? altı y olacak. Bakın ikinci denklem, yani ikinci eşitliğimde buldu. Artık bakın dikkat ediyor musunuz? üç, beş, üç, beş. Yani baktığında farklılık görüyorsan bunları ortak bir şeye çevirirsen yine burada yaptığım mantığa erişirim. Burada iki tane üç ve beş tabanlı bir eşitlik yazmışsa aynı taban için, mesela üç için üs oranı, yani iki x'in dörde oranı eşittir diğer taban için. Yani beş için üsler oranına. Yani dördün kaçı oranı arkadaşlar? altı y'ye oranı. İçler dışlar çarpımı yaparsak iki x ile altı y çarpıldığında önce iki ile altı çarpalım. on iki. X ile y çarpıldığında ne diyeceğim ben buna? X y diyeceğim. Eşittir. dört kere dört ne çıkacak? on altı çıkacak. İki tarafı katsayı olan on ikiye böldüğümüzde x y on altı bölü on iki. İki tarafı dört ile sadeleştirirsem dörde böldüm dört, dörde böldüm üç. Ben x y çarpımını kaç buluyormuşum arkadaşlar? dört bölü üç buluyormuşum. Yani bu oran olayı bu şekilde hesaplanıyor.
Şimdi bakıldığında arkadaşlar basamak sayısı soruyor bana sorularda. Bunları bir inceleyelim beraber. Şimdi bakalım. Bana burada basamak sayısı soruluyor. seksen yedi çarpı on üzeri on iki sayısı kaç basamaklıdır? Arkadaşlar sonuçta mesela bana on üzeri üç dese bu üç tane onun çarpımı olduğundan dolayı on kere on yüz, yüz kere on ne yapacaktır? bin yapacaktır. on üzeri dört dese dört tane onun çarpımından dolayı ne olacak? on kere on yüz, yüz kere on bin, bin kere on ne olacak? on bin olacak. Yani senin elinde kaç tane on varsa o kadar neyin vardır? Sıfırın vardır. Ne kadar on çarpanı o kadar sıfır. Bakın üç tane on çarpanı üç tane sıfır. dört tane on çarpanı dört tane sıfır. beş tane on çarpanı beş tane sıfır. yüz tane on çarpanı yüz tane sıfır şeklinde gidecektir. Şimdi o zaman burada seksen yedinin yanında çarpı on üzeri on iki olduğundan kaç tane sıfır bindiriyoruz arkadaşlar üstüne? on iki tane sıfır bindiriyoruz. Yani şurada on iki tane sıfır var. Bana bu sayı kaç tane sıfırı vardır derse on iki ama sayı kaç basamaklıdır derse iki hane de burada olacağından dolayı iki hane toplamda kaç basamaklı sayı olacaktır arkadaşlar? on dört basamaklı bir sayı olacaktır. Yani sıfırların sayısı on iki tane ama seksen yedinin üzerine koyarsak o sıfırları seksen yedinin üstünde on iki tane sıfır, bir bu, bir bu, iki de hane böyle toplamda kaç basamak yapacaktır? on dört basamak yapacaktır. Şimdi aynı mantık. Dağınık verilmiş. yüz elli altı çarpı iki üzeri beş, beş üzeri beş. Ama ben biliyorum ki çarpmada üstler aynıysa üst ortak yazılır. Tabanlar ne olur arkadaşlar? Çarpılır. Çarparsak ne olur? on üzeri beş olur. Yani istediğim görüntüyü elde ettim. Siz yüz elli altının üzerine ne yapıyorsunuz? beş tane sıfır koyuyorsunuz.
Kaç basamak yapıyor arkadaşlar? Sonuçta bakıyorum onun üzerindeki beş sıfırların adetini veriyor. üç de zaten benim sayım var hane olarak. Kaç basamaklı olacak arkadaşlar? sekiz basamaklı olacaktır. Şimdi burada nasıl bir ayar yapacağız? Şimdi bakıldığında ne güzel demin iki ile beşin üstleri aynıydı. on tabanına çevirdim. Ama burada ikinin üzeri dokuz, beşin üzeri seksen yedi ise bunu çevirip de on direkt yapamıyorum. Bir ayar çekmem lazım. Şimdi arkadaşlar burada beş tane ikiyi ona götürecek beş tane beş vardı. beş tane ikiye karşılık beş tane beş vardı. Ama burada doksan tane ikiye karşılık bunu ona götürecek doksan tane beş yok. Kaç tane beş var arkadaşlar? seksen yedi tane beş var. Yani bu seksen yedi tanesi ancak karşılık verebilir. Şöyle ayıralım. seksen yedisine karşılık gelebiliyorsa bunu iki üzeri seksen yediden bir ayıralım. Eğer ayırırsak iki üzeri doksan olması için buraya bir ne kalıyor arkadaşlar? iki üzeri üç kalıyor. Gerçekten bakın taban ortak, üstler toplanır, doksanı verir. Ben seksen yediyi baz alaraktan düşük üssü, küçük üssü baz alaraktan bu şekilde bir parçalama yapıyorum. beş üzeri seksen yediyi de yazıyorum. Şimdi arkadaşlar şu kısımlar birleşip on tabanına gelebilirler mi? Evet. Şurada bir iki üzeri üç var çarpı iki üzeri seksen yedi ile beş üzeri seksen yedi birleşirse ne olacaktır? on üzeri seksen yedi olacaktır. Sonuçta ikinin üçüncü kuvveti kaç arkadaşlar? sekiz. sekiz çarpı on üzeri seksen yedi. Siz sekizin sonuna kaç tane sıfır atıyorsunuz? Bakıyorum. seksen yedi tane sıfır atıyoruz şuraya. seksen yedi tane. E bir de benim sekizim var. Sonuç olarak arkadaşlar kaç basamaklı bir sayı elde ediyorum? seksen sekiz basamaklı bir sayı elde ediyorum.